altmış birinci Uluslararası Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde filmlerle ilgili söyleşilerimize devam ediyoruz. Az önce çok keyifli, aslında çok duygusal ama bir o kadar keyif aldığımız bir film Derun'dan çıktık. Şu anda film ekibiyle beraberiz. Öncelikle hoş geldiniz hem şehrimize hem festivalimize. Nasıl geçti sizin için gösterim? Önce Müge Hanım sizle başlayayım, sonra oyuncularımıza söz vermek istiyorum.
Teşekkürler. Sayın yönetmenimiz buyurun.
Evet.
Şöyle, e, çok heyecanlıydım. Ben kendi adıma söyleyeyim ki genelde arkadaşlarım da bilir, çok heyecanlanmam. Çok heyecanlandım çünkü şu an onların da yeni öğreneceği bir şey söyleyeyim. Ben ortaokul, lisedeyken en büyük hayalim Altın Portakal'a gelmekti. Bu arada
Aa,
İyi ki geldiniz.
evet. Ve e, bu hayal gerçekleşti.
ay süper.
Onun heyecanı büyüktü. E, Türkiye premierini yaptık filmimizin. Bir üç yıllık ön hazırlıktan ve çekim süreci de içinde olmak üzere üç yıllık bir emeğin karşılığını bu kadar güzel bir organizasyonla, Türkiye'nin en köklü festivalinde e, bu kadar muazzam bir seyirciyle e, izlemek çok keyifliydi, çok heyecan vericiydi. E, kendi adıma ve ekibin adı, ekibim adına çok mutluyum. Çok keyifliydi. Heyecanlıyız, hala heyecanlıyız. Bakalım.
Yani elinize sağlık.
<laughs>
İyi ki yapmışsınız, buralara gelmişsiniz. Biz de böyle güzel bir iş izledik diyelim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet.
Hatice Hanım, sizin için nasıl geçti?
Ya ben yani sanki film içinde değilmişim gibi bir seyretme şeyi yaşadım. Yani gerçekten çok duygulandım, ağladım. Yani çok farklı bir duyguyla seyrettim, bilmiyorum. Yani sanki ben oynamıyormuşum gibi seyrettim. İçinde değil de bir film, yani içime çok dokundu film, öyle söyleyeyim.
Yani çok duygusal ve böyle gerçekten o derede biz gittik bir ara.
Öyle bir şey vardı. Dere, <laughs> derenin soğukluğunu anlatamam size, kalbim durabilirdi yani.
<laughs>
Öyle soğuk. Mart ayında e, Karadenizler iyi bilir. Yani yaylalarındaki o şelalenin nasıl bir soğuk su olduğunu. Ama yani hiçbir şeyi hisset, yani şey olarak öyle bir hani soğukmuş sıcakmış falan hiç oralarda değildim gerçekten.
Fiziksel bir şeyden. Evet.
Yani
Yani Marife ile iyi, iyi anlaştık bir şekilde. O kadar inatçı bir kadın olmasına rağmen
Marife de seninle iyi anlaştı. <laughs>
biz Mar-
keskin bir inadı olan bir kadını oynamak e, ağırmış, çok zor.
iyi ki tanıştık Marife'yle.
Evet, iyi ki.
Biraz da inat hikayesi gibi aslında, değil mi?
Hı?
Bu inat hikayesi de
Evet.
İnat hikayesi
bir parça bir taraftan da.
Evet.
bayağı.
Tabii ki.
Nasıl
Yani.
Tabii.
insanı ne hale getirdiğiyle ilgili,
Tabii.
Tabii inadın
kendini şey yapana kadar, affedene kadar kırk yıl, kırk yıl yani.
kırk yıl.
Hı
Yani ni-, neden, neden diyorsun? Yani neden razı olmadın bazı şeylere?
İnat enteresan bir şey bak.
Yahya da ne güzel seviyormuş.
İnat insana kazandırıyor da, kaybettiriyor da.
<laughs>
Evet.
Yani inatçı karakter, inatçı bir kişilik özelliği, o özelliğe haiz olman dolayısıyla bir şeyde sebat etmeni de getiriyor.
hı.
İnat ediyorsun, sebat ediyorsun.
Evet.
Sonunda da bir ışık falan bir yola giriyorsun. Ama aynı haslet dolayısıyla da mezara da
Tam tersi.
Evet.
girebiliyorsun.
Benim
Bravo.
Yani öyle iki ucu, affedersiniz, tezekli bir şey.
Kesinlikle.
Benim okuma
<laughs>
Sıkıntı yok, YouTube'dayız.
provalarından sonra söylediğin şey benim için çok etkiliydi. Çok böyle dokundu bana. Yani sevginin hem en güçlü ilaç, iyileştirici şifa hem de en e, büyük, en güçlü zehir olabilme durumu benim için çok etkileyiciydi.
Evet.
Hikayenin de benim için büyük ölçüde böyle yerlere dokunuyor. O yüzden de e, yani çünkü İki taraf da seviyor fakat e, bu zehre de dönebilir, ilaca da dönebilir. Ama bu hikayede biraz böyle zehire dönmüş bir şey. Sadece e, Marife'nin kendi içindeki yolculuğunda kendi ilacını kendi bulması ve kendi sevgisine ulu- ulaşması aslında biraz e, seyir zevki yaşayan bir de doyuma ulaştıran bir taraftı benim için.
Yani
Güzel bir e, iş yaptık diyebilirim.
Ya her ne kadar onaylamasak da Yahya da seviyor.
Eline sağlık.
Tabii ki
Yani
Evet, evet, evet,
seviyor. O
o da
evet,
da seviyor.
tabii ki hepsinin motivasyonu
bakarsan aslında tırnak içinde
evet,
aslında sevgiden
sevgi adı
evet.
başlıyor.
altında bütün bu yaptıklarını yapıyor.
Evet.
Yani onaylamasak da.
Gerçek sevgi benimki diyor yani.
Hı hı,
Ben senin ruhunu da seviyorum.
hı hı,
Sadece yüzünü sevmiyorum diyor.
Aslında bütün bunları da tartıştırıyor film. Bunlara imkan sağlıyor.
Evet.
Yani o bakımdan daha kıymetli bir film bu film.
Evet.
Kendi janrı içinde.
hı hı,
Yani aslında biz sonunu düşündüğümüzde acaba Marife bir noktada kendini mi cezalandırdı?
Ee,
O cezadan kurtulduğunda aslında istediği her şey, aslında içinden geçirdiği dua gerçek oldu. Ee, o noktada dedik ki evet. Yani her şey her insanın içinde var ama onu nasıl yansıttığı ya da o sürede nasıl davranması gerektiğiyle alakalı.
Evet.
Yani dile kolay kırk sene
Evet.
Dile kolay.
diyoruz filmde.
Evet.
Güven Bey, sizin için nasıldı peki seyircilerin tepkisi? Yani çok kısa filmden de bahsetmenizi rica edeceğim. Herkes izleyemedi.
Tabii.
e çok da spoiler da vermeyelim tabii filmi izlemeyenler için de.
Yok, hayır. <laughs> Tabii ki.
E, şimdi filmin sonunda şöyle oluyor.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Diye. Valla benim için de çok özel bir maceraydı. Yani diğer yaptığım filmlerin içinde, yani sinematografim içinde bunun mutlaka özel bir yeri olacağını hissetmiştim okuduğumda senaryosunu. Nitekim çıkan sonuç da e, okuduğum senaryodaki kapıldığım hissin yanlış bir his olmadığını bana söyledi.
hı hı.
E, çok müteşekkirim tabii yönetmenimiz başta olmak üzere bütün oyuncu arkadaşlarıma.
Hı. Estağfurullah.
Herkes gerçekten tek vücut olup kenetlenip hikaye için ve bu filmin en iyisini nasıl e, şeye taşırız, perdeye taşırız enerjisiyle, e, o ortak sinerjiyle e, film bu inançla çıktı.
Hı hı.
E, tabii burada ama esas en büyük şey e, pay e, yönetmende. Yönetmen çünkü yani bir hikaye anlatmak ister. Sonra da arkadaşlarını arar.
<laughs>
Yanına e, işte onun arkadaşları oyunculardır,
Evet.
Ama
ışıkçılardır, e, görüntü yönetmenleridir, set ekibidir, sesçilerdir, e, sanat e- ekibidir,
Müzisyenleri, senarist. Evet. Evet.
Evet.
elemanlarıdır. Onlarla birlikte onun hayalini doğru anlamaya, yazılan şeyi doğru oynamaya gayret ettik.
Hı hı.
Çıkan sonuçtan da mutluyuz. Burada ilk defa izleyiciyle seyrettik, biz de o imkanı bulduk.
Hı hı.
Bir premierdir bu aslında.
Evet.
Hı hı.
Bu filmin Türkiye'deki şeyi gösterimi olarak ilk defa burada izleyiciyle buluştu. Biz de ilk kez onlarla seyretmiş olmaktan ayrıca mutluluk e, payı aldık kendimize.
Hı hı.
Çünkü onların o e, solukları, zaman zaman iç geçirişleri, o hikayedeki yani e, yer yer ağladığını duyduğum insanlar falan, tabii onlar yani filme çok kendilerini vererek seyretmiş olmaları dolayısıyla bizi ayrıca mutlu ettiler.
Evet. Evet.
Yani
Evet.
Hı hı.
Aynı mutluluğu ben de yaşadım.
Değil mi?
Evet.
ne mutlu bize eğer hani seyirciler olarak onu size yaşatabildiysek.
Evet.
Furkan Bey, siz ayrıca e, ortak yapımcısınız filmde de.
Evet, bu şerefe nail oldum. Ee, Müge Hanım, e, senaristimiz Makbule Hanım ve Emre Bey beni bu maceraya, bu yolculuğa davet ettiler, kabul ettiler. Onlara tekrar teşekkür ediyorum. Benim için çok anlamı çok büyük.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, hikayeyi zaten içeride de söylediğim gibi e, Müge sadece anlattı. Ee, dedim ki ben varım, olmak istiyorum içinde. İstersen bir oku dedi yine de. Dedim okurum ben sonra ama sen beni yaz oraya, ben içerideyim yani. İstiyorum sen de okeysen. Öyle bir tutkuyla ve öyle bir e, e, kabullenişle anında e, kendini kendimi içimde hissettim. O da sağ olsun bana güvendi bu konuda. E, benim için de çok çok e, enteresan bir deneyimdi. Burada bu güzel seyirciyle beraber bu büyük ve köklü organizasyonda e, filmi izlemek de benim için ayrı bir gurur. Ben de e, yönetmenimiz gibi ilk defa e, Altın Portakal'a katılıyorum. O yüzden de ayrı bir gurur ve ayrı bir önem taşıyor benim için. Onun dışında zaten hani e, yani Güven abi ve Hatice ablayla çalışmak, yani onca deneyim, onca e, bilgi birikim ve şeyle beraber böyle e, benim için çok başka bir şey de var. Yani bunların hepsinin dışında başka bir değeri de var. O yüzden tekrar teşekkür ediyorum. İkisine de.
Teşekkür ederiz.
Nutkumun tutulduğu bazı sahneler oldu hatta <laughs> Hatice ablayla oynarken.
Evet, lütfen onu anlatır mısın?
Yani gerçekten
Çok merak ediyoruz.
Çünkü böyle sette şöyle bir an oldu.
yani inanılmaz.
Herkes durdu çünkü herkes Furkan'ı bekledi. Lütfen anlatır mısın?
Ya bir de şöyle bir şey var. Ben bu filmi izlerken de yine söyledim ya, yani seyirci gerçekten böyle, yani tamam evet kimse konuşmuyor film izlerken ama o, o odaklanmanın ve böyle soluk tutma mı dersiniz artık o şeyini, evet onları, onları duyuyor olmak benim için çok yani çok enteresan bir deneyimdi.
Nefes alışverişleri, insanların iç geçirmeleri.
E, Hatice ablayla <laughs> yaşadığımız e, benim için sahne deneyimi de oyunculuğuma başka bir şey kattı. Çünkü <laughs> sahnenin içindeyken E, şeyi fark ettim. E, önemli bir sahneydi. E, Hatice ablayı bir yerden sonra <laughs> izlemeye başladığımı fark ettim ve Müge de o sırada yerde oturuyordu ve benim lafım geldiğinde Müge beni çekiştiriyor. Lafını söyle, lafını söyle.
Ne oldu ya diyor bana.
Ben aa falan oldum böyle. O sıra Hatice abla ben zaten lafı söylemişçesine hiç onu duymuş gibi devam etti.
<laughs>
O an e, kendimi hani setin içinde hani hiç olmasam da olurmuş gibi hissettim.
Şahane. Yani.
Ya o, o de- yani onu izlemek inanılmaz keyifliydi.
O kadar evet, çok, evet evet.
Yani sahnenin içindeyken
Sahne çok büyük,
Bak şimdi ben çıkacağım demiştim.
dahi ya evet çok önemli bir sahneydi.
evet. <laughs> Sahne çok büyük bir sahneydi zaten. Yani
Keza şöyle de bir durum var. Hatice ablanın herhalde yedi tane falan diyaloğu var değil mi? on tane diyaloğu var ama
Evet.
on cümlesi falan.
Bakışları
E- En
yani e,
için.
fazla o kadar herhalde.
ya bu kadar kendini e, kenetleyebilir e, bir oyuncuyu artık <laughs> bunun üzerine
Şöyle bir an oldu. Ben çok monitör seven bir yönetmen değilim.
Daha zor.
Öyle monitörde oturmam. Daha çok hani Sami'nin yanındayımdır, kameranın yanındayım, oyuncularla daha yakınımdır falan. Ben de hani çok da büyük sahne, benim için çok kıymetli bir sahne. Furkan'ın hemen altında oturuyorum böyle. Bekliyorum. Ezberlerim ben zaten sahneleri genelde. Şimdi Hatice oynadı. Bir derin bir sessizlik sette. Dürtüyorum Furkan'ı alttan laf versin diye. <laughs> Ve Furkan yok ya, paralize olmuş bir şekilde Hatice'ye bakıyordu. En son anladık biz durumu. Ama Hatice oynamaya devam etti. Kestikten sonra <laughs> dedi ki çok özür dilerim.
Hatice tabii eski memur, evrak kaybolmaz orada.
Çok. E, Olur muyuz?
Aa, lütfen rica edeceğim.
O sahne.
Hatice kaç yıl memur ya? Aa, yapmayın çocuklar ya.
Kaç yıllık memurum ben?
Eski memur ya. Aa, evrak kaybolmaz.
Ne var mı öyle?
Tabii.
Ama Furkan Bey'i anlayabiliyorum. Biz az önce başlamadan önce bir iki saniye göz göze geldik ve ben böyle kaldım, sadece bakabildim.
aynı şeyi yaşadık işte onu söylüyorum.
Maşallah diyelim Hatice'mize.
Evet evet.
Çok güzel.
Maşallah diyelim o konuda.
Teşekkür ederim.
Maşallah diyelim.
Yani bu sıcak enerji film her ne kadar çok soğukta geçse de geçmiş gibi hissettiriyor. Sadece filmin şartları çok zordu. Çekim süreci nasıldı?
Hı hı.
Onlardan da biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü çok güzel bir coğrafya vardı. Hani biz izlerken
E, zorlu bir coğrafya tabii Karadeniz yani şimdi anlatır mıyım ama.
Ama şanslıydık bence. Yani
Yani evet. Ama bir zorluydu tabii.
Her mevsim yaşadık.
Ama orayı bilenlerle beraber orada olmamız,
zor olmasının dışında
Coğrafyanın hizmeti bize çok.
evet. Yani
evet resim olarak evet.
hayır orayı bilen insanlarla, oralı insanlarla
hani biz
O da ayrı bir şey tabii ki.
bir arada
izlerken ne güzel kar
Evet.
olmamız büyük bir avantajı
Ki o, o
yağıyor dedik ama siz öyle
vardı.
zaten evet.
dediniz mi ondan emin
Ya
Ay dedik demez
değilim.
biz öyle keklik gibi İstanbul'dan gelmiş biz burada film çekeceğiz gibi
miyiz? Biz eğlenmeyi çok seven bir ekibiz. Biz sürekli eğleniyoruz.
Tabii ki.
değildik.
Evet evet.
En kötü bir şey olsa da eğleniyoruz.
Orada
Yani şöyle, bizim çok büyük bir avantajımız var burada. Benim ortağım Emre Bey Oflu e, ve Of'ta çektik e, ve Sürmene'de çektik.
<laughs>
Yani en ufak bir şeyde hem coğrafyayı çok iyi bildiği için, mesela işte sis bekliyoruz, bakıyor işte yağmur yağarsa şöyle bir on beş dakikası var falan <laughs> diye böyle çok yardımcı oldu ve oranın
Hı, hı. Evet.
İnanılmazdı.
insanı, çok selam olsun buradan
Evet gerçekten.
Evet.
Sürmene'ye, Of'a, Trabzon'a e, selam olsun.
Çok güzel kar ağırladılar bizi.
Gerçekten inanılmaz iyi ağırladılar ve e, çok keyifli vakit geçirdik.
E, şartlar evet zordu ama biz böyle içeride de söyledim, aynı ekiple çalışıyorum. İşte e, Makbule Hanım yazıyor, ben çekiyorum, Sami görüntü yönetmenim. Artık oyuncularımızı da <laughs> biz, biz
Sabit.
Yavaş yavaş.
de Derûn'dan,
Ufak ufak sabitliyoruz gibi.
Onları da
<laughs> Sabitliyor almaya başladık.
biz Derûn'dan sonra bir film daha çektik biz, Gişe filmi. Onda da Hatice Hanım oynuyor başrolde.
Evet. Ben vaktim olmadığı için
<laughs> Güven,
Orada bambaşka bir
gelemedim. Evet.
Güven Bey ve
şey.
<laughs>
Güveni
e, Furkan Bey'in
Evet.
yetiştiremedik oraya.
filmleri ve işleri olduğu için onlar gelemediler. Ama Hatice Hanım'ı orada da aldık. Böyle biz böyle bir aileyiz. Ee, şeyin kıymeti çok büyük.
Bir takım filmler yapacağız.
Bir takım filmler yapmaya devam edeceğiz.
<laughs>
Devam edecek ya.
Şeyin kıymeti çok büyük gerçekten.
O zaman inşallah biz her sene burada sizlerle bir araya gelip sohbet ederiz.
İnşallah.
İnşallah tabii.
İnşallah.
Her sene olur mu bilmiyoruz yani.
İnşallah. Ama biraz
Evet.
Çünkü film işi öyle biraz akşamdan sabaha böyle dalgıç gibi olmuyor.
her sene biraz zor. <laughs>
Yani bak üç sene diyor. Mesela evet
Orası
Evet, üç sene.
yani biraz çalışıp çalışıp çalışıp
öyle yani çok da uzun bir hazırlık süreci var
Tabii.
gelmek lazım.
aslında filme.
Yani e, şeyi çok seviyorum. Ben Makbule'yle çalışmayı çok seviyorum. O da benimle çalışmayı çok seviyor. Çünkü biz birbirimizin dilinden çok iyi anlıyoruz. Bu çekimden önceki süreçten bahsediyorum. Yani o benim neyi ne kadar ne şekilde üzerine neyi koyabilerek koyarak çekebileceğimi çok iyi biliyor. Ben onun neyi ne kadar iyi yazabileceğini çok iyi biliyorum ki her türlü yazabiliyor ama e, başlangıç itibariyle, yani en baştan yaratım süreci itibariyle e, sahaya çıktığımda aynı ekiple çok uzun yıllardır çalışıyorum. Herkes birbirinin gözünün içine bakıp anlıyor zaten. E, oyuncularımız sağ olsun, hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Bir de gençlerimiz var, Furkan'la Esra. O kadar teslim oluyorlar ki bana ve işte Sami'ye ve ekibimize.
Evet.
E, ister istemez bu enerjiyle, biz sette de böyleydik. Yani hep e- eğlenmek üzerine. Çünkü e, zorlu şartlar nihayetinde sadece coğrafya değil, filmcilik zaten zor. Türkiye'de daha da zor. Ee, ama böyle bir bu enerjilerle, bu inanmışlıkla, bu adanmışlıkla olunca iş güzel çıkıyor. Bakalım yolu açık olsun Derûn'umuzun diyelim.
Amin.
İnşallah.
Hı
Gerçekten.
Hatice Hanım, size sormak istiyorum. Çok e, inatçı bir karakteri canlandırdınız.
Evet. Evet.
Gerçekten inatçı mısınız?
Yok.
Ay yok yok,
Vallahi yok.
<laughs> Şimdi bunu
Ben ben kendimi
ne inadı, birazcık
merak ettim.
seviyorum.
olsa keşke inat.
Çünkü hani o gözlerinizde biz o inadı o kadar iyi gördük ki o film boyunca.
Yok, yok. Aa, çok ben de gördüm. Fena ya.
<laughs>
Korkutucu, ürkütücüydü.
Ben de gördüm diyor.
<laughs>
<laughs> Gerçekten.
Senin görmen iyi olmamış yani.
<laughs>
Canım.
Yani yok değilim inatçı yani ka- kararlıyım. Hani bir iş yapacaksam evet yapmaya çalışırım ama bir yere kadar zorlarım. Ondan sonra derim ki olmuyor. Olmuyorsa olmuyordur yani. Yani her şeyde öyle. Ee, burada biraz fazla. <laughs> Bayağı fazla.
Burada bir kırk yıl kadar süren bir inat var.
Evet.
Bazen dediği gibi güvenin gerekli olabiliyor.
Evet.
Evet tabii.
İnat. Ne, ne, nerede kullandığına bağlı.
Nerede kullandığına bağlı.
hı.
Evet.
Her şey doz meselesi hayatta.
Evet, her şey dost, doğru.
Evet.
Denge.
Hep ölçü, ölçü, ölçü. Her şey ölçüsüzlükten başımıza geliyor.
Evet.
Ya.
Doğru.
Çok seviyoruz, hiç sevmiyoruz.
Hı.
Halbuki arada renkler var yani.
Evet.
Tabii.
Evet.
Değil mi?
Değil mi?
Siyah beyaz değil, bazen gri
E var, gri, gri tonlar var, degradeler var.
Derler ya, gitarın teline gevşek bırakacaksın ne gergin ki
demek lazım.
Gergin.
name duyalım.
Onun gibi melodiyi duyalım.
Yahya'yı
Böyleyken böyle.
<laughs>
izlerken e, bir vicdan azabıyla baş başaydı aslında Yahya. İçeride de konuşuldu ama hani tekrar üstünden hani izleyicilerimiz için geçmek istiyorum.
Oldukça, evet.
Film zaten onunla başlıyor ama yine filmin sonunda sonuca bağlayan Yahya'nın vicdanının aslında bir tepkisi oluyor. Gidip konuştuktan sonra biraz daha Marife dinginleşiyor ya da sakinleşiyor. Ee, siz Yahya'yı nasıl tanımlıyorsunuz?
Yani şimdi tabii Yahya'nın durumu da çok zor bir durum burada. Ee, bir tarafta en yakın çocukluk arkadaşı, e, bir tarafta da gene içten içe e, aşık olduğu e, ama bunu çok dillendirme imkanı bulamamış e, ve buradan dolayı da bir hasetlikle bir, bir yola girmiş ve de orada da e, ciddi bir şeye, yıkıma sebebiyet vermiş. Büyük bir aşkın yıkımına da sebebiyet vermiş aslına bakarsak. E, yani çünkü onlar evlenmek üzerelerken
Ama biraz haksızlık değil mi? Sonuçta İlyas'ın tercihiydi. Yani Yahya sadece birazcık yardımcı oldu belki.
e, çok öyle bakabilir miyiz emin değilim. Yani sonuçta bir müsebbip, bir sorumlu bir şey varsa burada da bir vaka var, bir olay var.
Hı hı.
Yani burada kasten yapılmış bir, bir şey seyrediyoruz.
Evet.
Nefsine yenik
Hı hı.
Düştüğü
düştüğü için, evet.
Hı hı.
için evet. Dolayısıyla yani orada artık tabii İlyas'ın konusunu ayrı incelemek lazım.
Tabii.
Marife'nin meselesini ayrı incelemek lazım. Başta da söyledim içerideki konuşmada da bu çok katmanlı bir okumaya imkan verecek bir e, sinema filmi.
Hı hı.
O yüzden de daha değerli. E, bu bütün bunların içine altına e, sağına soluna böyle didikleyip girdiğin zaman insan bir sürü şey öğreniyor.
Yani aslında evet, Yahya bir şeye çok doğru bir şey söyledi Güven abi.
Kendiyle ilgili. Hı.
E, vesile oluyor aslında.
Hı hı.
Çünkü e, Marife'nin yüzünde herhangi bir şeyden dolayı bir şey çıksa da İlyas gidecek. İlyas o.
Hı hı.
O sadece onu göstermek için yapan bir araç aslında.
Hı hı. Hı hı.
Evet, kendi sevgisi için aynı zamanda da hani çünkü genç genç olarak düşünüyor. Çok da spoiler vermek istemiyorum ben de ama o gençlik ateşi ve aşkıyla gerçeği görsün.
Hı hı.
Zaten gerçeği görünce o da genç, o da bana gelecek duygusuyla bunu yapıyor. Ama aslında bu İlyas'ın karakteriyle ilgili bir e, done değil bizim için.
Hı hı.
İlyas herhangi bir şekilde bir şey olsaydı gidecekti. Çünkü onun tamamen ilgilendiği şey dünyevi aşk, dünyevi durum,
Hı hı.
Arzu yani nesnesi yani Marife onun için İlyas.
güzel, ne yani a, seviyor, güzel seviyor, o kadar.
Evet, o güzel yüzü çok çok güzel yüzü.
Yani başka şeyler söylenmiş, canlı yayındayız, söylemiyorum.
Ama biraz da iflah olmuş bir durumu da var yıllar içinde.
Yıllar içinde olmuş, evet.
Ama o da kendi e, şeyinde, kendi hikayesinde ve yolculuğunda e, geri gelecek. Şimdi ne kadar çok anlattık her şeyi ya. Öyle mi yapıyoruz?
Bence bence artık susalım.
Bence de ya. Ben yani ama şunu söylemeden edemeyeceğim.
Derûn diye bir film var.
<laughs>
Seyredin.
Evet.
<laughs>
Konu çok
Evet, Cuma
Şimdi senaryoyu çıkaralım.
derinlik yani konuşmakla
günü, Cuma günü,
Konusu çok derin.
bitmez.
Cuma günü gösterimiz var bildiğim kadarıyla yine.
Evet var.
Öyle mi? Süper.
Evet.
Herkesi davet ediyoruz.
Tamam. E, şunu söylemeden geçemeyeceğim.
Herkesi davet ediyoruz.
E, görüntü yönetmenimiz Sami Saydan muazzam bir iş çıkardı.
Evet.
Evet.
Yani e, filmi ikinciye izlememe rağmen bazı planlarda gerçekten
Çok.
Çok
nereye
Vay be dedin değil mi?
muhteşemdi.
<laughs>
evet nereye gidecek diye yani gerçekten e, eline emeğine sağlık.
Muhteşemdi. Of.
Buradan tekrar tebrik ediyorum Sami abi ve
Kesinlikle, kesinlikle. Sami'nin Sami'nin
Mercan, Mercan'ın müziği,
evet ve bütün ekibi.
nezdinde e, bütün teknik ekibin,
Mercan, evet Mercan Dede müziği de
Bütün teknik ekibi, ışığa.
Işık'a,
ışık, hepsi
Evet.
buradan hani
yani.
kesinlikle evet
herkese teşekkürler. Bize inanılmaz destek olan, burada da adını anmak isterim.
Kostüm, makyaj,
Erdinç Varlıbaş ve Varyap
prodüksiyon.
evet kesinlikle
Holding'e e, teşekkür ederiz. Artı Mercan Dede'yi öpüyoruz buradan.
evet çok
Evet,
Arkın, seni çok
Yani çok yüreğimize
filmin müzikleri
seviyoruz.
oturdu müzik.
Yine
Gerçekten.
kendisine ait.
müziklerinle nereye konuşacağımı bilemiyorum şu an.
evet, çok ışık değil mi?
Şuraya da alabilirim,
Merhaba.
<laughs>
şuraya alabilirim.
E, Mercan'ı buradan öpüyoruz.
Sevgiler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Doku ruhuna üflediğin için.
Evet kesinlikle.
O neyini filmimizin ruhuna üflediği için Mercan Dede'ye sonsuz şükranlarımızı buradan iletiyoruz.
Hı.
Biz tek tek herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten adı kadar derin bir film izledik zaten. <laughs> Onu da söyledik.
Derun.
Keşke herkes burada
Derun.
Değil mi?
olsaydı, değil mi?
Evet.
Hani diğer Sami Bey de, senaristimiz de, herkes, Emre
Keşke.
Evet.
Bey de burada olsaydı çok güzel olurdu ama bu kadarmış.
Hı hı.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Evet. Evet.
Sandalye yok.
Biz bir sonrakinde <laughs> sizden sonra onları alalım, devam edelim.
Evet. <laughs> Festival ekibine teşekkür ediyoruz bu arada.
Olur. Bir sonrakinde Cuma günü al- alalım.
Emeği geçen
Alalım.
Evet
herkese.
Seve seve.
Vallahi Cuma günü senaristimizi
kesinlikle.
Evet.
Sami Bey'i biraz da onlar
Seve seve.
Evet.
konuşsun.
Konuştur, evet.
Seve seve.
Evet.
Furkan'la Esra'yı.
Biz çok mutlu oluruz. Tamam.
Ne
Evet bir de
Ben gelmeyeyim.
güzel olur.
aynen.
Ben yokum. Cuma günü ben yokum.
Sen inci taneleri sen.
Neden?
<laughs>
Sen inci taneleri sen Bahar.
<laughs>
Evet.
Ben Bahar'a yarın sete gidiyorum, evet.
Böyle, hep böyle şeyler
Evet.
Biz seve seve tekrar tekrar
yapıyoruz birbirimize işte.
Tekrar kapanış inşallah.
konuşuruz. Üstüne daha konuşacak çok şey var da dediğimiz gibi hani filmi çok <laughs> anlatmış
Evet, filmi
Teşekkür
olmayalım.
anlatmayalım artık.
Evet evet.
Anlattık zaten. Daha ne?
Evet.
Bir kısmını ben dinlediğim için bir yerde yakaladım, dedim ki anlatmayayım artık.
Ha. Ben az, son, az, az biraz daha konuşursak sonunu anlatacağım.
Evet evet gidiyor.
Böyle geliyor gidiyor, geliyor gidiyor vallahi.
O zaman ben son cümlelerinizi isteyeyim. Ee, umarız yolu açık, başarıları bol bir film olur.
Hı hı.
Bizi de etkilediği gibi herkeste çok büyük etki bırakır. Son olarak neler eklemek istersiniz Hatice Hanım? Siz de başlayın.
Yani Antalya, Uluslararası Antalya Film Festivali'ne çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Festivaller kolay yapılmıyor ve yani belediye bu konuda büyük bir fedakarlıkla bunu yüklendi. Minnettarız, çok teşekkürler bizleri buluşturdukları için Antalya'yla ve birçok insanla.
İyi ki geldiniz. İyi ki geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Yani hem kendi adıma hem ekibim adına, oyuncularımız burada, diğer oyuncularım adına da hem çok iyi ağırlanıyoruz. Hem uluslararası kategoride yarışıyoruz biz. Bir Türkiye-Belçika filmi olduğu için filmimiz menşe olarak. Ee, uluslararasında bu kadar büyük e, filmlerle hepsini izledik, izlemeye çalışıyoruz daha. E, yarışıyor olmak bile çok büyük bir onur bizim için. Çok kıymetli.
Ee, inşallah önümüzdeki yıllarda yine Altın Portakal'da buluşuruz.
İnşallah.
İnşallah seneye değilse de <laughs> sonraki yıllarda inşallah.
Seneye biraz zor, filmler öyle olmuyor.
İnşallah.
Güven
E öyle tabii. Film bu arada vizyona da girecek.
Girecek tabii.
Ee, tarihi belli
E,
Henüz belli değil çünkü daha yolculuğu devam
değil.
Hı hı.
ediyor.
yolculuğu devam ediyor.
Festivaller var.
Yani şimdi bu bir sinema filmi. Sinema filmlerinin sinema salonlarında izlenmesi gerekiyor ki sinema filmini üreten insanlar bir sonraki filmi yapma cesaretlerini hem manen hem madden bulabilsinler.
Hı hı.
O yüzden ben e, sinema seyircilerine özellikle seslenmek isterim. Bütün filmleri olduğu gibi DERÛN filmini de mutlaka sinemada
Evet.
Hı hı.
seyretme gayreti gösterirlerse bizi çok mutlu ederler. O, o yüzden biz de e, bir sonraki filmi düşünebilme ve yapabilme cesaretini
Hı hı.
Aynen öyle.
yakalayabiliriz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Bunu da çok önemsiyorum. Söylemek istedim buradan.
Dijitali beklemesinler boşuna.
Hı hı.
Evet, yani
Evet.
Evet.
televizyona gelir,
Yani nasıl olsa yayınlanacak. Bütün
Evet.
dijitalde çıkar falan demesinler.
salonda. Salona bekliyoruz.
Mümkünse sinema salonlarında seyretsinler. Zaten sinema biraz can çekişiyor uzun zamandan beri.
Evet.
Biraz ona da can suyu olur. Ee, bu bakımdan fazla uzatmak istemem. Sinema salon, sinema salonunda seyredilir.
Sinemada seyredilir. <laughs> Kesinlikle.
Evet.
Tamamdır.
Kesinlikle.
Ee, ben de çok kısa ekleyeyim. Ee, öncelikle e, ekip arkadaşlarıma ve e, DERÛN ekibine, ailesine çok teşekkür ediyorum ve e, bizle beraber film izleyen seyircilere çok teşekkür ediyorum. Organizasyona ayrıca bu festivali düzenledikleri için, bizi güzel ağırladıkları için çok teşekkürler. Ee, bu kadar. <laughs> Çok da uzatmayalım, vaktinizi de almayalım fazla.
Teşekkürler. Estağfurullah. Sizleri ağırlamak bizim için bir onurdu. Çok teşekkür ediyoruz. Çok
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
güzel bir film izledik sayenizde.
Sağ olun.
Elinize, emeğinize sağlık.
Çok teşekkürler.
İyi yayınlar.
İyi
İyi
Teşekkür ederiz.
yayınlar.
Biz
yayınlar.
Teşekkürler.
festival boyunca söyleşilerimize devam edeceğiz.
<laughs>
Bir sonraki söyleşide görüşmek üzere.